Çalışanların hata yapmasına izin verin. Merhaba değerli liderler, canım yöneticiler. Bir yönetici olarak çalışanların ve ekibinizin eğitilmesi ve giderek gelişmesi sizin sorumluluğunuzdadır. Yani çalışanlarımızın tecrübeli olmasını isteriz. Tecrübenin öz Türkçesi olarak deneyim sözcüğünü kullanıyoruz. Deneyim edinmek için elbette ne gerekiyor? Denemek gerekiyor. Deneyen insan da çok doğal olarak zaman zaman yanılır ve hata yapar. Bazı yöneticiler mükemmel bir yönetim sergileme adına çalışanların yaptığı her hatayı kesinlikle olmamış ya da olmaması gereken bir şey olarak görürler ve böyle şiddetli tepkiler verirler. Yani işte bir daha olmasın, bunu nasıl yapabiliyorsunuz gibi cümleler sarf ederler. Burada aslında vermeye çalıştıkları mesaj daha dikkatli olun ve işinize daha çok önem verin. Eğer bunu yaparsanız hatasız hale gelebilirsiniz şeklindedir. Altta yatan duygu budur. Bu mesaj aslında özünde yanlıştır. Çünkü insan dikkati sınırlıdır. İşe önem vermek hatadan kaçınmayı sağlamaz. Sadece gerçek öğrenme sonucunda hata oranları zaman içerisinde düşer. Böyle bir durumla ya da davranış şekliyle karşı karşıya kalan çalışanların önünde ise iki seçenek belirir. Bir, aynı şekilde çalışmaya devam edip kaçınılmaz şekilde hata yapınca aynı durumla karşılaşmak. İki, iş yapmayınca hata da yapılmayacağından yaptıkları iş miktarını en aza indirerek hatadan kaçınmak. Neredeyse herkes istisnasız ikinci seçeneği seçer. Böyle bir davranışla karşılaşılan ekipler hızla verimsizleşir. Ayrıca hiçbir deneme yapılmadığı ve risk alınmadığı için öğrenme ve gelişimleri de durur. Yapmayın, etmeyin canım yöneticiler.